Ölüm. Kimi insan bir yok oluş olarak görür, kimisi de vuslat olarak algılar. Bu algı tamamen dünya ve ahireti nasıl anladığımızla ilgilidir. Eğer sonsuz hayatı ve bu dünyada bulunma gayemizi tam olarak idrak edebilirsek, ölümü bir yok oluş değil, Rahman ve Rahim olana kavuşma ve sonsuz hayatın başlangıcı olarak görürüz. Eğer dünyadayken bu dünyaya geliş amacımızın onun ismini yüceltmek olduğunu bilmez ve bunun karşılığının sonsuz nimet olduğunu algılayamazsak, o zaman sadece bu dünyanın nimetleriyle sınırlı bir ömrümüz olur ve sonsuz hayatı da heba etmiş oluruz. Hiç ölmeyeceğini zanneden biri gibi çalış, yarın ölecek biri gibi de tedbirli ol. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri kendi ölüm gecesini de Şeb-i Arus, düğün gecesi, yani dünya gurbetinden kurtulup sılaya vuslat şeklinde telakki etmiş ve şöyle demiştir. Öldüğüm gün tabutumu götürürlerken bende bu dünya derdi var sanma. Dünyadan ayrıldığıma üzülüyorum zannetme. Sakın ola ki öldüğüm için ağlama. Yazık vah vah deme. Eğer ben yaşarken nefse uyup şeytanın tuzağına düşersem, işte hayıflanmanın sırası o zamandır. Allah'ın diledikleri hariç olmak üzere kim varsa hepsi düşüp ölmüş olacak. Zümer Suresi altmış sekizinci ayet. İnsan ölümle yüz yüze geldiği anda ilk olarak Allah'a sığınır. Bilir ki insanı koruyacak olan mutlak güç O'ndadır. Ona inanmadığını söyleyen biri bile ölümü kendine çok yakın hissettiğinde refleks olarak Allah'ım yardım et diye yalvarır. Ölümü bir yok oluş olarak görenlere Hay Allah Celle Celaluhu şöyle sesleniyor. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor? Bunu yapan elbette ölüleri de öyle diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir. Rum Suresi ellinci ayet.
Aynı zamanda ölüm, yeryüzünün bir düzen içinde kalmasını da sağlar. Ölüm ayrıca ihtiyarlığın zorluklarını ve yükünü, hastalıkların acısını ve elemini de alır götürür.